Mazisi kırk bir yılı bulan bölücü terör sorununun bir günde çözümünü elbette bekleyemiyoruz. Ancak herkesi ve özellikle muhataplarını sorumlu bir dil kullanmaya davet ediyoruz. Şehitlerimize gencecik cesetler demek doğru ve isabet kaybeden bir söz değildir. Çünkü şehitler ceset değildir. Onlar bizim kahramanımız, manevi muhafızlarımızdır. Ali İmran suresinde buyurulduğu gibi Allah yolunda öldürülenleri sakın ölüler sanmayın. Bilakis onlar diridirler. Türkiye Büyük Millet çatısı altında taşkın sloganlara asla yer ve gerek yoktur. Herkes ve hepimiz terörsüz Türkiye hedefinin sekteye uğramamasına özenle dikkat etmeliyiz.